Selamlar arkadaşlar, ben Çağla İlkem. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kareleme yöntemiyle animasyon GIF tarzı bir şeyler deneyeceğiz. Ee, çok üşengeç olduğum için <laughs> yirmi beş kare yapmadım. Ee, bunu söyleyen olacaktır kesinlikle. Ama elimden geleni yaptığımı söyleyebilirim. Yani e, çok uzun tutmak istemedim videoyu. Onun için çok fazla e, hızlandırdım. E, şimdi ekranda ikiye böldüm. Yani daha önceki videolarımda direkt hani sol tarafa hızlandırılmış dijital çizim ekranını koyuyordum. Şimdi sol tarafa e, videoyu, sağ tarafa da dijitalden indirdiğim videoyu koymaya başladım. Yaptığım işlemler şu şekilde arkadaşlar. Ben e, simetrik tasarımları daha çok sevdiğim ve elim daha hızlı alıştığı için ve pratik olduğu için onunla birlikte çiz, çiziyorum ilk önce en başta taslağımı. E, şu tavşanı da, tontik yanaklı tavşanı da o şekilde çizdim. Her bir e, hareket için bir katman açmanız lazım. Ben üç tane yaptım. Mesela gözü açık çizdim, yarım çizdim ve kapalı şekilde çizdim. Aynı şekilde eli açık, e, yarı kapalı ve tavşanın kafasını tutuyormuş şekilde çizdim. Dudağı da iki türlü çizdim. Aslında taslaklarda üç türlü çizsem de e, direkt üşenmişim ve iki taneye indirmişim. Siz de taslakları atarken, yani yapacağınız işlemleri atarken renkleri kesinlikle kullanın. Ee, ben katmanlar karışmasın, alttaki katmanı daha net görebileyim diye opaklığını düşürdüm alt katmanda çizdiğim karakteri. Daha sonradan üstüne boya geçip e, diğer hareketi yaptım. İlk defa yapıyorum bu arada. Sanırım daha önceden iki bin on dokuzda falan okuldayken yapmıştık. E, çizgi film dersimiz vardı. Animasyon dersi miydi acaba? Tam hatırlamıyorum. Orada bir tane yapmıştım. Onda da on tane hareket yapmıştım. Tekrarlamıştım. yirmi beş kare olmuştu. dört saniyelik bir şeydi. bir saniyede yirmi beş tane kare formu yapmanız gerekiyor. Ee, renklendirdikten sonra kesinlikle farklı e, çalışma düzeyine geçirip orada boyayın. Çünkü katman ge-, e, şey olabilir, karışabilir. Yani Procreate'de şöyle bir olay var. E, açık katmanları sırayla tekrarlıyor animasyon desteğinde. O yüzden ona dikkat etmeniz gerekecek. Yani bu işlemleri Photoshop'ta da yapabilirsiniz, After Effects'te de yapabilirsiniz.
Premiere Pro'da da yapabilirsiniz. Daha başka uygulama vardı sanırım. Bir tane Instagram'da bir kızı takip ediyordum. Onda o direkt katmanları e, bağlayıp o şekilde ilerliyordu. Çok güzel oluyor. Onun daha böyle doğal bir akışı oluyor. Onun kullandığı uygulamayı da merak ederseniz eğer yorumlara yazın. Ben gidip bulup <laughs> araştırıp size atarım. Hatta ücretsiz bir program bilgisayar üzerinden yapılıyor. Ee, P S D'de ya da mesela Procreate'de çizdiğinizde P S D olarak kaydedin. Ee, daha sonradan bilgisayara gönderin o yaptığınız işlemi. Bilgisayarda da o programdan P S D dosyanızı açıp mesela saçların noktalarını birleştirerek, e, küçük hareketlerle böyle dalgalı dalgalı yapabilirsiniz. Tabii bunlar öneri. E, ben daha önceden denemedim ama videolarda görüyorum. Hatta ben bu sene, e, Güzel Sanatlar Fakültesine hazırlanıyordum. Birkaç ders gittim. E, daha sonrasında da aynı yerde staj yaptım. Fakat sağlık problemlerinden dolayı gidemediğim için yarıda kaldı. Yani şeyi çok seviyorum ama çok uğraştırıyor gerçekten. Yani çizdiğim şeylerin hayat bulması gerçekten beni, e, etkiliyor, mutlu hissettiriyor. E, nasıl desem? <laughs> Bu konuyu kapatalım. Farklı yerlere gidecek gibi. Ya Sünger Bob'u çok sevdiğim için onun gibi bir çizgi film karakteri yapabilirim kareleme yöntemiyle. Ama tabii bu kareleme yöntemi çok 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 zaman aldığı için biraz beni sıkıntıya uğ-, uğratabilir. Yani çizim, boyama tarzı şeylerde, e, sorun yaratabilir benim için. Onun için daha başka programlara göz atmam gerekecek. Nasıl yapıldığına geri dönecek olursak eğer arkadaşlar sürekli, e, üç dört tane katman atmıştık. Yani taslak çizmiştik. Çok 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 pardon. E, o şeyleri, e, daha netleştirmek için kendi tarzımda çizmeye başladım. Her birini tek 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 çizdim. E, daha sonradan yeni bir çalışma düzeyi açıp onun üzerinde boyamaya başladım. Üst üste koyup boyadım. E, gereksiz yerleri sildim. Onun dışında neler yaptım, neler yaptım. Tek tek, e, Boyadıktan sonra da tekrardan animasyon destekli çalışma alanıma bunları tekrardan koydum. Orada da e, son düzenlemelerini yaptım. Mesela gözü açıp kapatırken ki hal gibi öyle düşünebilirsiniz. Yani göz tam açık, sonra orta, sonra kapanıyor, kapanıyor, orta, tam açık. Bu şekilde düzenledim hepsini. Hepsi çok güzel oldu. Şimdi e, size videoyu izlemeye bırakayım birazcık. Bu arada video hoşunuza gittiyse abone olup beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Sizler bana destek oldukça ben daha çok hevesleniyorum ve daha çok video çekme isteği, daha farklı fikirler geliyor aklıma. Öyle devam edebiliriz diye düşünüyorum. Sadece yapmanız gereken abone olup, beğeni atıp yorum yapmak olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi çizime devam edelim.